Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar efsane bir videoyla beraber karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Atari vardı arkadaşlar bende. Uzun süredir videosunu çekecektim ama çekemiyordum. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi bir dakika. Ben bunu bir açıp kapatayım. Allah Allah, bu niye oynamıyor lan? He tamam. Sesini ben bunu kısayım. Evet. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Tetris oynayacağız. Pikachu'da arkadaşlar. Şöyle geliyoruz. Renkli gösteriyor. Ya ben niye ikiliyi seçtim ki? Pardon arkadaşlar. Bunda reset tuşu var. O yüzden şöyle. Bugün arkadaşlar yapabildiğimiz kadar level yapmaya çalışacağız. Uzun süredir oynamıyordum. İyi oldu. Ay Allah kahretmesin ya. Çok kötü yere düştüm. Tamam. Şu bir dakika. Şöyle uzun süredir oynamadığım için biraz kötüleşmiş olabilir mi? Yoksa ben bunun rekorlarını falan kırmıştım arkadaşlar. Neredeyse rekorunu geçecektim ama maalesef oyun kendini tekrardan başlattı. Böyle bir sıkıntısı var oyununda. Alırsanız da böyle sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Bunun da amacı biliyorsunuzdur zaten. Birazdan başka oyunlara falan geçeriz ama daha yeni başladığımız için geçmeyeceğiz daha. Benim ama videolar şeye de bakmam lazım. Bir dakika. Hemen şurada durdurayım oyunu. Şuraya bir dakika. Tamam, ben bunu buraya alayım. Hem de videonun arkasında olmuş olurum. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Heh, tamam. Ben videonun arkasında olmuş oluyorum arkadaşlar. Nasıl olduğunu da gözüküyor. Buraya bir dakika falan geç gelebilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle. Evet arkadaşlar, oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazın. İftar vlogları da gelecek. Ama Ramazan bitmeden tabii ki. Şunu şöyle. Bunu da böyle. Şöyle. Yani nasıl arkadaşlar, yani güzel mi görüntü yoksa kötü mü? Ay Allah kahretmesin. Hayır. Çok yanlış yere koydum. Düzelteceğim.
Tamam. Evet, bugün bir değişiklik yaptık. PES yok arkadaşlar. Ya var da PES niye atmadığımı söyleyeyim şimdiden. Ah, yanlış yere koyuyorum. Allah kahretmesin ya beni. Arkadaşlar benim 120 e-futbol param var yani bayağı bir düşük. Hani YouTuber'lara göre. Arkadaşlar eğer abone olanlar çıkmazsa artık canlı yayınlarda gelecek. Ama biraz düşük olabilir görüntü kalitesi. Çünkü daha o kadar yeterli ekipmanım yok. Ve hala şeyim yok. Adı nedir? Mikrofonum yok. Onları da almaya çalışacağım. Yani şu anda bir tane aklımda var. Boya BY M1 diye bir tane kulaklık. Ay kulaklık diyorum. Kulaklık var zaten de. Adı nedir? Mikrofon basmıyor. Yemin ederim basmıyor ya. Çıldıracağım. Basmıyor. Basmıyor. Basmıyor aga, basmıyor ya. Yön tuşlarında bu oyunda bir sorun oluyor. Allah kahretmesin. Evet. Yani iyi oynuyorum diyorum ama basmıyor arkadaşlar. Benim bir suçum yok. Şimdi hemen bir çıkalım. Yani böyle şey yapmanız lazım. Size şunu göstereyim. Kontra falan var arkadaşlar. Bu da güzel bir oyun. Hani BİM'den arkadaşlar 250 liraya böyle oyunlar alabilirsiniz. 650 tane oyun var. Tabii bu şeydi. Ben bunları geçtim. Ama sizler için bir daha geçeceğim. Sonra da ödevlerime kalkacağım ben. Evet. Böyle arkadaşlar ortadaki şeylerden geçebiliyoruz. Birazcık da bakın. Mesela şu bize ateş ediyor. Biz buradan mermilerden kaçıyoruz. Mesela bakın şimdi onu öldürdüm. Mesela bakın öldüm. Yukarıda da benim canlarım yazıyor arkadaşlar. Yani nasıl, nerede canlarım yazıyor diyecek olursanız şurada var ya arkadaşlar. Bakın şurası. Orada arkadaşlar benim canım yazıyor. 4 tane canım var. Kontrastında arkadaşlar 2. Şöyle yerden size vuramıyorlar. Ama bu vurabiliyor. Neyse. Evet, devam edelim. Zaten devam ediyorduk da. Şöyle. Ay, ay, ay çok kötü korkunç. Aslında ben buraları geçtim arkadaşlar. Sadece ben size Contra 1'i oynayacağım diye. Ama çok güzel hikayesi var hani. Last of Us gibi hikayeleri var bunlarda. Hikaye dedim arkadaşlar, yani böyle serüvenleri Last of Us gibi. Ama tabii ki piksel olarak daha kötü.
Ben olsam arkadaşlar PlayStation 5 çok alacağımı sanmam. Ya PlayStation alamam zaten, o kadar gücüm yok. Bir dakika, ateş ederken arkadaşlar burada yere yatın. Benim gibi ölmeyin. O burası boss. Evet. Burası boss arkadaşlar. Şunlara vurmamız lazım. Şimdi şunlara, Allah kahretmesin ya. Hep yanlış yere basıyorum. Lan vur. Ya abi çok paslanmışım bu arada. Onu fark ettim. Tamam, şunlara vuracağız. Hadi Ensar. Ya Ensar. Evet. Hadi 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 hadi. Hadi. Ya aga iki yere de odaklanamıyorum. Biraz da odağınızı geliştiriyor. Evet. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz. Ama maalesef videoyu kapatacağım arkadaşlar. Evet. Burası daha güzel, yemyeşil yerler ama burası birazcık daha karma karışık. Hani az önceki gibi değil. Bakın mesela, bakın buradan meteor kayaları düşüyor. Şu mesela bakın şunu alıyorsunuz. Şuradan git. Tabii ben buraları bitirdiğim için bana basit geliyor da. Uf. Hayır, L çok kötü. Ay Allah kahretmesin. Ölsem daha mantıklı bu arada. Şu bomba atıyor arkadaşlar şu. Bakın şimdi bomba atmaya başlayacak. Bir dakika, ben hemen gideyim şuradan. Aa nasıl vurabiliyor ya? Heh. Ben şurayı arıyordum. Tamam geçtim. Gel lan. Aldık onu da. Bu eğlenceli aslında arkadaşlar ama iki kişi oynarsanız daha zevkli oluyor. Şimdi bakın arkadaşlar, bakın burada yatıyorsunuz. Tamam mı? Hem size vuramıyor, siz de ona vuramıyorsunuz. Tabii arkadan adamlar falan geliyor. Bakın mesela bitmiş. Birazdan bitiririm. Al. Al sana. Bunun arkadaşlar hikayeleri güzel aslında. Ama sadece biraz pikselleri kötü. Mesela çok kötü gösteriyor. Şöyle. Şöyle. Abi ben burada ölüp nereden başlıyordum? Tamam. Abi nasıl ya? Nasıl ya? Bakın arkadaşlar bu daha güçlü vuruyor. Gidin yanından gidin. Tabi o açılmasaydı. Abi kendim düşüyorum. Mal gibi kendim düşüyorum ya.
Aa, burada girmeyecektim. Çok hata yaptım. Lan Allah kahretmesin. Ya buradan boss'u alayım arkadaşlar. Geçeyim. Ay Allah kahretmesin. Senin gibi boss'un ben. Ağzını. Ağzını. Yüzüne. Oha yanmadım. Allah ya son anda ya. Tamam. Burada boss var. Pardon, boss yok. Lan Allah kahretmesin. Neyse arkadaşlar. Böyleydi. Kanalıma like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle 51 aboneyi bir tutalım arkadaşlar. Sonra ben zaten sizden bayağı bir abone istiyorum. Böyle güzel arkadaşlar şu anda hala ölüyorum, oynuyorum. Ya lan mal gibi ölüyorum ya. Evet. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hadi size çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, takip etmeyi unutmayın. Böyle daha çok video için beni beğenin. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma eğer 51 aboneyi daha çok sık tutarsanız. Evet arkadaşlar şu boss'u halledelim. Şu boss'u halledelim. Bakın arkadaşlar burada kollarını vuruyorsunuz. Ama tabii ki ölmemeniz lazım. Şöyle. Hadi lan. Hadi hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi vur vur vur. Ya niye vurmuyor? Sonra burada arkadaşlar ağzına vuruyorsunuz. Yani ağzına ateş ediyorsunuz. Tabii burada ölmemeniz lazım. Ben kapatayım arkadaşlar videoyu. Buradan ben bir daha gelirim çünkü F alma tuşu yok. Evet. Buradan gittik. Sonraki yeri de göstereyim size. Hadi size çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay, hoşça kalın, mutlu kalın. Ensar Küçükali kalın. Görüşürüz. Bay bay.